Biz 83 yılından beri, 40 seneden beri Kırşehir'de giyim, gelinlik ve erkek giyim üzerine hizmet vermekteyiz. Yani konfeksiyon, gelinlik ve giyim üzerine uğraşıyoruz.
Peki efendim, gelin adayları kınada ne gibi kına şeyleri tercih etmelidir?
Ya kınada genellikle bindallı tarzları tercih ediliyor. Mesela böyle işlemeli, modelli, boncuklu, ağır modeller, bunların pelerinli modelleri, ondan sonra kaftan modelleri. Kınada genellikle bu tarz ürünler tercih ediliyor. Yani bunlar biraz daha böyle işte fesiyle falan gösterişli, güzel durduğu için kınada genellikle bu tarz elbiseler tercih ediliyor.
Peki efendim, renklerde hangisi mevcut?
Renklerde her çeşit var. Genellikle renkler kırmızı, lacivert, bordo, mürdün. Yani o tarz renkler, yani ana renkler, kınaya hitap eden ana renkler, o renkler tercih ediliyor. Biz de onlardan getiriyoruz.
Bildiğiniz üzere gelin adayları nişanda da farklı bir elbise falan giymek istiyorlar. Peki bu abiyelerde hangi renkler tercih edilmeli?
Renkler gene aynı bu şekilde. Mesela nişanlıklarımızda böyle saks mavisi, bordo, mürdün, yani pudra pembesi, lavanta rengi. Yani bu tarz, yani aynı bindallar gibi böyle gösterişli, güzel, çarpıcı renkler istenmektedir.
Peki gelin adayları nişanda dar veya geniş hangisinden giyinmeyi tercih ediyorlar?
Ya kimisi işte genellikle düz abiye tarzları tercih ediyor. Kimisi böyle biraz daha böyle gösterişli nişanlık tarzı. Ha biz genellikle nişanlık tarzı veriyoruz. Niye? Çünkü gelin kendini göstermesi gerekiyor. Yani o yüzden dolayı ağırlıkta nişanlık veriyoruz. Müşterimize nişanlık tavsiye ediyoruz.
Peki efendim, havaların ısınmasıyla birlikte gelin adaylarımız nasıl bir kumaş tercih etmeli abiye veya nişanlık seçerken?
Şimdi abiye ve nişanlıklarda genellikle standart kumaşlar vardır. Mesela onlarda nedir? Şifon tarzı kumaşlardır. Böyle simli olur, işlemeli olur. Genellikle şifon, hafif, yani gösterişli, kabarık, altında tarlatan olan gösterişli duran kumaşlar, simli kumaşlar tercih edilir. Bunlar zaten insanları sıcakta yormaz. Yani hafif olduğu için. Bir de göze daha çok hitap ettiği için genellikle bu tarz kumaşlar tercih edilir.